Arkadaşlar bir şey oldu. Bir dakika. Adamda Dragonlord var. Adamda Dragonlord var. Benim bunu almam lazım. Abi Dragonlord var. O adamın adı ne? Görüyorum kahretmesin. Se- Abi bizim o adam kim lan? Sanırım bu. Aga. Oğlum adamın hesabına bak. Ne oluyor oğlum? Odan geriye kalmam lazım. Sencer. Eşref seç Sencer. Eşref tek midir? Abi ben odan geri takip etmem lazım. Danger neredesin Danger? Oradasın, gördüm ben seni. Hüseyin bunda kesin şu M4'ü M4'ü var ya, şey, ya bir tane skin vardı, unuttum ya. Oğlum, İnşallah bana Dragon Lord'u verir ya. Vur sen.
Bakalım. Abi şuradan gerden. Abi ya. Dragon Lord'u var adamın. Sanırım o. Lan. Yok lan, değişmiştir. Abi çıktı deme ya. Ya. Lan yürü git ya. Yine oğlum adam hep herkes avlıyor. Ya ben bunu nasıl tahmin edemedim ya. Arkadaşlar Dragon'la orada alamadık elimize. Hey! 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 Ne? Oğlum bunlar ne? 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 Adamdaki AK'ye bak. Oha! Benim bunu daha kesin almam lazım. Dayı sen gel buraya. Adamın elindeki AWP. Oğlum bu çok değerli. Bir sticker falan da çakmış. Ben bu YouTuber mu?
Gel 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 gel. Oğlum var ya çok iyi oldu. Oğlum bu adamdaki AWP şaka mı ya? Adamın her şeyi ayrı değerli. Eldiveni, kelebeği. Benim oynamam lazım ya. Aa. Ben bunu maç boyu takip edeceğim. Ölmesini, ölmemesinin imkanı yok bu arada. Bu değerli bir şey sanırım. Şimdi bunun AK'si ışınlandı. Şerefsiz almış. Hayır! Kalbim gitti. Oğlum kim aldı bu AK'yi 2 saniyede? Bu almamış. Oha, AK ışınlanmış. Abi sen çıkma ya. O smoke. Bak. Oğlum bir dakika, bunun çok fazla bunun Rus olması lazım bayağı. Oha ya. Bu adam kaç yıllık? Adamdaki şeyler bayağı bu arada değerli. Ne düt düt diye bir an adam sinyal vermiş. Abi benim onu almam lazım ya. Ih! Şerefsiz de o AK'si yüzünden takip edik. Sen gibi biz anlamıyoruz ya.
Bak şerefsiz bunu takip ediyor. Abi senin Nokia'nı alalım başka ne olursa olsun ya. Öl artık.
Help, help, help. No, no, help.
No no no. You from? Oğlum bu adam niye sabah akşam ışınlanıyor ya? Ya ben senin AK'ni almak istiyorum, başka bir şey yapmak istemiyorum ki ya. Ya ben bu çocuğun... Ya bu niye ölmüyor lan? Ha! Oo! Arkadaşlar! Arkadaşlar!
Come on, come on. Check, check, check.
Aga bekle. Abi. Elimdeki AK tahmin ettiğim üzere. Abi! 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 Koş! Bak!
Ne yani?
AK'yi görüyor musun?
Ne oldu?
Oğlum çok değerli. Oğlum 20 bin dolar, 1 milyon dolar falan.
What?
<laughs> Ben niye böyle mallık yaptım? Ya AK de düştü ya. Neyse elime aldım mı aldım ben. Oynadım mı oynadım. Adama sıktım mı sıktım. Ben ona bakıyorum. Oğlum. Şu AK'yi elime aldığım zaman en iyisi mi?
Go, B, go, B, go, B.
Shut the fuck up.
Yeah.
You're from kids. Turkey.
Lan cevap versene. Ya arkadaşlar. Ya abi ne güzeldi ya. Adama da sıktım. İyi. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu AK'yi de elimize almış olduk. Dragonlord'u gördük. Onu alamadık. Ama ne olacak? Hadi Allah'a emanet.